Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün set challenge yapacağız. Efsane bir set olacak bence arkadaşlar. Bu benim kalıcı bir setim olacak yani. Onun için güzel bir set yapmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bir tane şey alalım. Hair. Oxidia World'ünden. Oxidia'ya bağlıydı. Şimdi gelelim şuraya. Buradan hangi hair alacağız arkadaşlar? Tabii ki de şu bad hair'i alacağız. Arkadaşlar bunu çok rahat 4 VL'ye bulursunuz. Ben hemen şöyle takayım şuradan. Bad hat bende vardı. Şeyi çıkarayım. Hard hat mıydı neydi ha? Onu çıkaralım. Öncelikle bunu alacağız. Şu gördüğünüzü. Ondan sonra arkadaşlar ne alalım? Üst alalım. Bu poloya gidelim. Çok güzel bir üst bu. Hem ucuz arkadaşlar. Bayağı ucuz. Hem de güzel bir tişört olduğu için. Polo arkadaşlar. Polo'dan bunu alacaksınız. Bu polo da aslında bir VL'ydi de. Linkini değiştirmişler arkadaşlar. Onun için biz bunu alacağız arkadaşlar. Pink ile orange şu ikisini alacağız. Ben de var, hemen şöyle yazayım. Chihinos gelsin. Üstü de polo yazsak çıkar. Aynen. Şöyle şimdiden güzel olmaya başladı mesela. Ondan sonra arkadaşlar gözlük alacağız bir tane. Bu glasses. Glasses'e gidelim. Arkadaşlar bunun seti bir VL çok rahat bulursunuz. İkisini birlikte bir VL bulursunuz. Ama eğer bulamazsanız Vent'ten bulursunuz. Farklı farklı binalara gidip. Arkadaşlar sonra bunu alacağız. Round glasses. Color red yazsak çıkar. Color red aynen. Bu güzel arkadaşlar. Bunu alacağız. Sonra ayakkabı bakalım. Diamond Shoes alalım bence. Bu DS şuradan. Bu DS'ye gidip alırsınız da öncelikle kanat. Kanadımız yok. Kanadı da tenis sayalım arkadaşlar. O da 1 VL. Videosuna hepsinin fiyatlarını gösteririm. Zaten şu an söylüyorum. Toplamını söylerim ben size. 1 VL'de tenis alırız. Diamond Shoes set. Buradan 7 VL bulursunuz arkadaşlar. 7 VL satmış. Diamond Shoes. Evet, bunu da böyle alırız. Ondan sonra arkadaşlar elimize ne alalım? Pet alalım. Bu Wolf'tan.
Bu Volt'ta arkadaşlar şu peti alabiliriz. Şu pet çok güzel. 3-6 VL arkadaşlar, bunu 4 VL bulursunuz. Millet 5'e satıyor. Ama daha ucuza bulursunuz. Daha ucuza alın bence. Evet, böyle seti yapalım. Daha başka bir şey alalım mı, almayalım. Size göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar, setimiz böyle gördüğünüz gibi. Güzel bir set oldu. Şöyle yakınlaştırayım hatta. Bence güzel arkadaşlar. Size bu seti yapmanızı öneririm. Bu benim artık kalıcı setim olacak zaten. Böyle bir set oldu yani. Bu arada İstanbul Guild'ine katıldım. Güzel bir guild. Rare bir tane. İsteyenler gelebilir. 50 level üstü alıyorlar. Biraz beni elder yapacaklar. İşte guild falan atlatacaklar. Çoktandır video atmıyordum arkadaşlar, biliyorum. Onun için çoktandır video atmadığım için benim has takipçilerim, bak bu dakikasına kadar beni izliyorsun ya. Sana helal olsun. Benim has takipçilerime sadece bu sürprizi yapıyorum. Arkadaşlar gideceğim, VL vereceğim. Videonun başında hiç söylemedim. Yorumlara Grow ID ve World name'ini yazan herkesin dünyasına gidip VL vereceğim arkadaşlar. Bu doğru bir şey. Hadi bekliyorum yorumlara. Arkadaşlar bir de yorumlara hashtag Eyüp tarzı yazarsanız, Eyüp tarzı şöyle. Hashtag Eyüp tarzı yazmayın ya da farkı yazın. Eyüp farkı. Altına yaz. Bunu yazmayanlar arkadaşlar alamaz. Kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadardı. Bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.